Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu T R T Haber'den Fuat Kozluklu'nun sorularını cevapladı. Şimdi bu çok özel röportaj geliyor ekranlarınıza sevgili seyirciler.
Efendim teşekkür ederiz T R T Haber yayınına katıldığınız için. Birkaç saatliğine Azerbaycan'ın başkenti Bakü'ye geldiniz. Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ve mevkidaşınız Ceyhun Bayramov'la görüştünüz. Bölgedeki durum nedir, nereye evrilir sizce?
Evet, Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatıyla e, bugün e, Bakü'ye kısa bir ziyaret gerçekleştiriyorum. Azerbaycan'a ve Azerbaycan'ın haklı davasına olan desteğimizi ve Azerbaycan'la ve Azerbaycan halkıyla olan dayanışmamızı bir kere de buradan Bakü'den gür bir şekilde e, dile getirmek için bu ziyareti gerçekleştirdik. Sayın Aliyev'le e, görüşmemizde e, Türk halkının, Cumhurbaşkanımızın selamlarının yanında e, selamlarını, dualarını da kendilerine e, ilettik. Ve sahadaki durum hakkında e, Sayın Cumhurbaşkanı Aliyev bizlere bilgi verdi. Çok şükür haklı davasında, haklı mücadelesinde e, Azerbaycan ordusu kendi topraklarını e, geri alma konusunda, kurtarma konusunda önemli bir mücadele veriyor ve başarılı bir mücadele veriyor. Ve önümüzdeki süreçte bu mücadeleyi devam ettirmek için de kararlı gördük. Ee, özellikle Karabağ dahil işgal altındaki toprakların kurtarılması konusunda Azerbaycan çok kararlı. Biz de Türkiye olarak ve Türk milleti, Türk halkı olarak Azerbaycan'ın her konuda yanında e, olduğumuzu gösterdik, gösteriyoruz. Şu anda somut olarak Azerbaycan'ın herhangi bir talebi yok. Çünkü yeterli kapasitesi var, gücü var. O nedenle Ermenistan sivil, sivil yerleşim yerlerine saldırıyor. Çaresizce, aciz bir şekilde saldırıyor. Bu esasen insanlık suçu ve uluslararası toplumun dikkatine getireceğiz ve e, uluslararası örgütler nezdinde bu işin takibini de Azerbaycan'la yapacağız. Azerbaycan hukuken de ahlaken de haklı durumda. Yani moral üstünlüğü var. E, dolayısıyla e, bu haklı davayı her yerde de iyi anlatmamız lazım. Yani Türkiye ve Azerbaycan olarak. Birçok ülke Azerbaycan topraklarının otuz yıldır işgal altında olduğunu bilmiyor. Bunu iyi anlatmamız gerekiyor. Ve Azerbaycan bugün kendi topraklarında Ermenistan saldırganlığı ve terörizmle e, ve Er- Ermenistan terörüyle mücadele ediyor. Yani adeta haydut bir devletin uygulamaları var. Bunları iyi anlatacağız. Uluslararası hukuk açısından da haklıyız.
Ve hakkımızı almak için ve müdafaa etmek için birlikte nasıl çalışabiliriz, neler yapabiliriz bunları konuştuk. Herkes ateşkesten bahsediyor. Ateşkes, ateşkesin ne faydası var? Azerbaycan topraklarının azat edilmesini sağlayacak mı ateşkes? Hayır. Bugüne kadar çok sayıda e, Ermenistan saldırısı oldu, Temmuz ayı dahil. Sonrasında da ateşkes oldu. Ne oldu? Bir faydası olmadı. Yani artık bu işin kökten çözülmesi gerekiyor. Bunun da çaresi belli. Ermenistan'ın Azerbaycan'ın işgal edilmiş topraklarından çekilmesi gerekiyor. İşte bu konuda da neler yapabileceğimizi görüştük. Önce e, Sayın Aliyev'le görüştük. Bizleri kabul etti sağ olsun. Daha sonra e, Sayın Aliyev'den de aldığımız talimatlar doğrultusunda Ceyhun kardeşimizle de birlikte neler yapabileceğimizi e, değerlendirdik arkadaşlarımızla beraber. Şimdi biraz sonra Türkiye'ye inşallah döneceğiz ve bu çalışmalarımızı tabii e, döndükten sonra da sürdüreceğiz.
Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in T R T Haber'e yaptığı açıklamada üzerinde durduğu bir nokta var. Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı kısa adıyla AGİT'in şemsiyesi altındaki Minsk grubunun eş başkanları artık bir fayda getirmiyor. Hatta Fransa'nın ne kadar taraf bir ülke olarak konuya yaklaştığını görüyoruz. Biz Türkiye'yi istiyoruz eş başkanlar arasında dedi.
Çok doğru söylüyor. Biz de bunu defalarca söylüyoruz, söyledik. Bugüne kadar yaklaşık otuz yıldır bu Minsk üçlüsü ya da Minsk grubunun içinde biz de varız. Ama Minsk grubu üç tane eş başkana, A B D, Fransa ve Rusya'ya bu işi çözün diye yetki verdi. Fakat bu eş başkanların bugüne kadar somut olarak bir adım attığını ya da öneri getirdiğini biz görmedik. Yaklaşık altı yıldır Dışişleri Bakanıyım. Bu süreçte defalarca Minsk üçlüsüyle, eş başkanlarla görüşmeler yaptık. Bu yılın başında da yaptık. Orada da sorduk. Yok. Klasik açıklamaları tekrar ediyorlar. İşte liderler düzeyinde de bir açıklama oldu. Yani devlet başkanları aynı şeyleri söylediler. Farklı bir şey söylemedi. O zaman
Peki mümkün mü Türkiye'nin eş başkanı olur?
şimdi sonuçta şunu söylemeye çalışıyoruz. Bu üçlüyle bir yere varılamayacağını herkes gördü. Biz de böyle söylüyoruz. Biz tabii ki her zaman çözümde, çöz, çözüm sürecinde e, ol, olmak isteriz. Bugüne kadar çözümle ilgili, yani barışçıl bir şekilde bu işin çözülmesi konusunda Azerbaycan'ın toprak bütünlüğü çerçevesinde tabii ve B M kararları çerçevesinde çaba sarf ettik. Ama artık daha aktif bir e, şekilde çalışmamız lazım. Bu, bu konuda Almanya ile, Avrupa ülkeleriyle, yine e, Borrell'le E, diğer ülkelerle, B M ile herkesle görüşüyoruz. Aktif bir şekilde görüşüyoruz. AGİT, AGİT de şu anda biliyorsunuz genel sekreter ve önemli e, AGİT'in e, kurumlarının başında e, kimse yok. E, ve buralarda seçim olacak. E, ama AGİT çerçevesinde de yine biz e, bu işin yine AGİT çatısı altında çözülmesi gerektiğine inanıyoruz. Ama ikili, üçlü düzeyde veya diğer formatlarda da Türkiye olarak şimdi çaba sarf ediyoruz. E, ve e, Minsk grubu içinde olsun ya da genişletilmiş bir format içinde olsun tabii ki yer almak isteriz. Ve e, bu sorunun kökten çözümü konusunda da e, daha güçlü bir şekilde katkı sağlamak isteriz. Ama burada temel prensip şu: bir an önce Ermenistan Azerbaycan topraklarından çekilmesi gerekiyor. Ee, Sayın Aliyev de zaten bunu defalarca söylüyor. Biz de ona katılıyoruz. Daha sonra bu işlerin bir mutabakata bağlanması ve istikrara kavuşturulması konusunda da aynı şekilde biz e, üzerimize düşeni yaparız. Ama her hal ve karda, her şartta kardeş Azerbaycan'ın ve Azerbaycan halkının da yanında olmaya devam edeceğiz.
Silahların yakın e, bir zamanda susacağına inanıyor musunuz? Ayrıca çatışmanın bölgesel başka krizleri doğurması kaygısı taşıyor musunuz?
Şimdi bu kendi dinamiklerinde olan dondurulmuş bir itilaftı. Yani çözümü dondurulmuş bir itilaf esasen. E, dolayısıyla bu sorunun, yani Güney Kafkasya'da istikrarın gelebilmesi için bu sorunun çözülmesi e, gerekiyor. E, ve bunun başka dinamikleri olur olmaz o farklı bir konu. Yani olmaması da gerekiyor. Bu Güney Kafkasya'da yaşanan bir sorun. Ermenistan'ın saldırganlığı neticesinde Azerbaycan ve Ermenistan arasında bir sorun. Ama bu sorun bölgeye, bölgenin istikrarına olumsuz yönde etki yapıyor mu? Ee, evet, e, yapıyor. E, şimdi bu sorunun kısa bir süre içinde çözümü mümkün mü? Esasen mümkün. Yani Ermenistan çekilirse mümkün. E, kısa bir süre içinde ateşkes bekliyor musunuz sorusuna da şunu söylemek isterim. Kısa süre içinde sorun çözülmeden bir ateşkes olsa yarın iki gün sonra yine e, Ermenistan'ın saldırganlığı başlayabilir. Bugüne kadar saldırdığı gibi. Dolayısıyla bu sorunun sorunun kökten çözümü için e, Dağlık Karabağ dahil, Yukarı Karabağ dahil e, Azerbaycan'ın işgal edilmiş topraklarından Ermenistan'ın çekilmesi konusunda Somut bir adımın olması lazım ve de çekilmesi lazım. Bu adımı atması lazım. Aksi takdirde sorun ateşkes bugün olur, yarın yine başlayabilir çatışmalar. Sorun çözülmemiş olur ve bölgenin istikrarsızlığına da daha da olumsuz etkisi olabilir.
Son sorumuz, Rusya'nın durduğu noktayı nasıl değerlendiriyorsunuz? Ermenistan'ın Moskova'yı sık sık telefonla araması, hatta bir tanesine cevap alamaması gibi bir durum var. Ayrıca bölge ülkelerinin, İran'ın, İsrail'in e, soruna yaklaşımını uluslararası medya farklı şekillerde değerlendiriyor. Sizin yorumunuz nedir?
Şimdi e, herkesin haklıdan yana, hakkaniyetten yana olması gerekiyor. Bir işgalci var, bir de mağdur var. Haklı olan kim? Azerbaycan. Rusya'nın da aynı tutum içinde olması gerekiyor. Diğer ülkelerin de aynı tutum içinde e, olması gerekiyor. Tabii Rusya e, Minsk üçlüsünün içinde, Minsk grubunda var olan bir ülke. İki ülkeyle de, Ermenistan'la da Azerbaycan'la da ilişkileri olan bir ülke. O nedenle bu sorunun çözümüne en çok Rusya'nın katkı sağlaması gerekiyor. Ama bugüne kadar gerek Minsk üçlüsü olsun, gerekse bölgesel bir ülke aktörü olarak bu sorunun çözümüne ne kadar katkı sağladı onu herkes bilir, biliyor. Biz daha fazla katkı sağlamak istiyoruz. Ruslarla da beraber bu konuda çalışmak istiyoruz. Yani oturup konuşup bu bölgenin istikrarı için bu sorunun kökten çözülmesi gerekiyor. O nedenle birlikte çalışmamız gerekiyor. Yine bölgesel diğer ülkelere baktığımız zaman da onların da aynı şekilde yapıcı katkı sağlaması gerekiyor. Ama bugüne kadar gördüğümüz muamele şu: İşgalci ile mağdur olan Azerbaycan'ı eşit görmek, eşit muamele etmek. Bu doğru bir yaklaşım değil. Önce hakkı teslim edeceksiniz. Diyeceksiniz ki evet, Ermenistan Azerbaycan'ın topraklarını işgal ediyor, hem de e, otuz yıldır yaklaşık. Dolayısıyla Ermenistan bir an önce çekilmesi lazım. Ondan sonra diyebilirsiniz barışçıl çözüm, o bu, herkes fikrini söyleyebilir, kendi düşüncesini söyleyebilir. Ama önce hakkı bir teslim etmemiz lazım. Dolayısıyla e, burada maalesef e, uluslararası toplumun iki ülkeyi eşit görme anlayışı var. Pakistan gibi, Afganistan gibi kardeş ülkelerimiz var. Son derece net bir şekilde tutumlarını ortaya koyan. Yine dünyanın değişik bölgelerinde ülkeler var. Ama batıya baktığımız zaman, bölgeye baktığımız zaman eşit muamele. Peki Ukrayna söz konusu olduğu zaman, Gürcistan'ın toprak bütünlüğü söz konusu olduğu zaman eşit muamele var mı? Yok. E nasıl onlara destek veriyorsak ki haklı olarak destek veriyoruz, Azerbaycan'a da aynı desteği vermemiz gerekiyor. Bunu anlatmaya çalışıyoruz.
Sayın Bakan, çok çok teşekkür ederim. Sağ olun bize zaman ayırdığınız için.